Hadi bakalım. Ben seni tutuyorum. Hadi gel kızım. İşte. Evet. Hadi bas oraya. Aferin sana. Gel bak buradan çık sen. Gel, Baba sen çıkarsın. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Evet. Kalk. Hoppa. Evet bunlar daha yavaşmış. Oldu. Hadi git gene aynı yerden bir. Ona mı bineceksin? Hadi bin. Bunlarda tutmak için yer yok ama. Nasıl yapacağız? Aa, bilmiyorum. burada. Dur bir dakika, bir dakika. Hadi. Tamam bir, bir, kere dön. Bir kere dön. Tamam indireceğim. Yanıma geldin mi indireceğim. Tut elimi hoppa. Bekle bekle. Ben de inemem mi? Kendin inersin ama düşebilirsin biraz yüksek. Anne, anne abi. Burada yok aşkım. Geç kardeşinin yanına. Burada trambolin yok. Hadi gel. Burada yok aşkım, burada yok. Trambolin yok burada. <gülüyor> <Aa>. <gülüyor> hadi kay Hadi gel. Hadi. Evet, hadi gel. <laughs> Hop, aferin. da binersin. <laughs> Hadi bakalım bin oradan. <laughs> o büyük çünkü. Hadi bakalım bin. <laughs> Hadi gel. tırman bakayım göreyim nereye kadar tırmanca. Düşmezsin. Dikkatli dikkatli. Bak gördün mü? Yapabiliyorsun işte. Aferin. Hadi bakalım geç. Şimdi kayabilirsin. Aferin. Evet. Baksana Emirhan ne güzel şeyler var. seni bekliyoruz hanımefendi. Seni bekliyoruz. Hadi koş bakalım hangisinden kayacaksan. Buradan. Tamam hadi bak bu büyükten kay. Buradan. Bak bak bana bak. <laughs> Hadi. Sırayla. Herkes sırayla biniyor. <laughs> Aferin. Hadi gel seni de bindirelim. Emirhan. Gel seni de o ata bindirelim. Kardeşle dön. Hadi gel. Ona sonra gel. Oo, çok güzel. Çok güzel. Yeah,